Kurban edilecek hayvanlar hangi niteliklere sahip olmalıdır? Bu da önemli bir konu. Kurban alacak olan kardeşlerimiz bu vasıflara, hayvandaki, kurbandaki bu özelliklere dikkat etmeleri gerekir. Kurban edilecek hayvanın sağlıklı, organları tam ve besili olması hem ibadet açısından hem de sağlık bakımından önem arz etmektedir. Bu nedenle kötürüm derecesinde hasta, zayıf ve düşkün, bir veya iki gözü kör, boynuzlarının bir veya ikisi kökünden kırık, dili, kuyruğu, kulakları ve memelerinin yarısı kesik, dişlerinin tamamı veya çoğu dökük hayvanlardan kurban olmaz. Ancak hayvanın doğuştan boynuzsuz olması, şaşı olması, topal olması, hafif hasta, bir kulağı delik veya yırtılmış olması, memelerin yarıdan daha azının olmaması kurban edilmesine engel değildir. Bunun yanında kesileceği yere gidemeyecek derecede topal olan hayvanlar kurban edilemez. Buna göre hayvanın değerini düşürücü nitelikteki kusurlar kurban ibadetine engeldir. Şafii mezhebinde genel olarak yukarıda sayılan kusurlardan birinin bulunması bir hayvanın kurban olmasına engel teşkil ettiği gibi uyuz olan hayvanlar ile yem yemesini engelleyecek derecede dişlerinin bir kısmı dökülmüş olan hayvanların da kurban edilmesi caiz değildir.